Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi jelgot yapımını tarif edeceğim. Ha tabii ki benden daha iyi bu işi bilenler var. Fakat ben de kimden öğrendim? Selim Pala ile kayık tamiri şeklinde bir video e, izledim. Baştan başa Selim Bey'i izledim. E, oldukça başarılı bir anlatımı var. Ben de bunu e, öğrendiğim şekilde diğer arkadaşlara ulaştırmak için anlatmak istiyorum. Şimdi bu dediğimiz polyesterimiz turkuaz polyesteri, reklam olmasın ama bunu kullanıyoruz polyester, polyester olarak. Bu kobalt dediğimiz siyah bir madde, şeyin e, hızlı reaksiyonu polyesterin ve e, şeyin titanın daha e, erken şeye girmesi için, reaksiyona girmesi için e, bir e, özellik taşıyor kimyasal madde. Bu da mek peroksit. Bu da dondurucu. Yani mek peroksit e, polyesterin kısa sürede donup katılaşmasını sağlıyor. Mek peroksiti katmadığımız takdirde polyester kısa sürede donmaz. Tabii ki oksijenle birleştiği zaman bu maddeler şey yapıyor, sertleşiyor ama mek peroksit ve kobalt bunlar e, ayrı ayrı karıştırılması gerekiyor. Aynı anda dökülmeyecek ve bunlar ikişer damla şeklinde. Bu mesela beş damla döküldüyse mek peroksit iki damla dökülecek. Aksi takdirde e, karıştırmadan da dökülmeyecek. Karıştırmadan dökülürse e, hızlı bir şekilde reaksiyona girerek anında e, hiçbir işe yaramaz hale gelen bir karışım oluşuyor. Bir de patlayıcı ve e, yanıcı özellik taşıyor. Bundan dolayı önce polyesterle kobaltı ve diğer e, dediğimiz titanı, yani bu boyanın boyaya beyaz rengini veren bir toz maddesi. E, titan dioksit dediğimiz bir toz bu. Bundan ne yapıyoruz biz? Jelgot yapıyoruz. Jelgot da kayıklarda çatlakların onarımında, çatlakların kapatılmasında ve e, bir e, daha e, şeyden, boyadan daha kalın bir tabakanın şey üstüne uygulanmasında, yani macun üstüne, çelik macun üstüne uygulanmasında uygulanan bir e, kaplama sistemi. Jel demek, jel haline getirilmiş sıvı demek. Got, got ise kaplama anlamına geliyor İngilizce'de. Bildiğim kadarıyla böyle ama belki de Fransızcadır, onu da bilemem. E, böyle bir sistem. Bundaki şeyi şimdi e, birlikte bir sisteme girelim. Bu şekilde e, yapmaya çalışalım.
Çevir diyelim. Çevrilmemiş. Önce yüz elli iki yüz gram kadar bir e, malzeme aldık. Polyester aldık. Ondan sonra bunun içine de biraz kobalt atacağız. Kobalt dediğimiz bu bordo veya siyaha yakın bir özellikte bir kimyasal madde. Hemen. Şimdi bunu koyduk. Ama ne yapalım? Önce eldivenlerimizi giyelim. Bunu iyice ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz. İyice karıştıracağız ki polyesterle kobalt tamamen bir karışım haline gelecek. Buna yalnız kafadan titan dioksiti, yani e, mek peroksiti katmayacağız. Titan dioksiti katacağız. Titan dioksitle de bunu koyu bir jel haline getireceğiz. Koyu bir jel haline getirdiğimiz zaman titan dioksiti polyesterle beraber, ondan sonra da mek peroksitten birkaç damla dökeceğiz. Birkaç damla döktüğümüz zaman o zaman işte o zaman.
Çok sıcak ya. Bir tişört bir şort giyeceğim, bir şey yapacağım. Hayır. Bir girdim. Full ter.
Hani tuttuğumuz balıklar kız?
Ne balığı dede?
Ha.
Bir gittim çok sıcak. Üstümü değiştireceğim.
Aha. <laughs> Hadi bakalım. Tutun balıkları pişirmesi benden. Hadi bakalım.
Şu anda iki yüz gramlık bir malzeme harcıyoruz. Bu deney ilk etapta yarı deney, yarı şey, bunu başarmayı düşünüyoruz bakalım. Zafer, müsaitsen şu çekimimi yapla benim. Videom ne kadar oldu bakalım. Bu şu anda çalışıyor herhalde.
Bakın. Ha, çalışıyor.
Bak bu beyazladı böyle. Buna biraz daha titan katacağız. Bak koyulaştı bayağı. Ama bunu iyi karıştırmamız lazım. Şimdi netekim adam yardım mı edeceksin dedi ya la?
Oğlum çabucak duy.
Ha. Yardım etmiyor musun? Niçin etmiyorsun oğlum? Yardım et biraz ya. Biraz da çayımızı hüpletelim. Şimdi bunu yine tekrar karıştırıyoruz bu şekilde. Sen ne yapıyorsun oğlum? Balığa mı gidiyorsun? Tamam hadi bakalım balıkları tutun gelin. Bak koyulaştı oldukça.
Batuhan çık oradan oğlum.
Batuhan kenara gel de baba çekim yapsın oğlum.
La.
Vay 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 vay. Bak neredeyse macun kıvamına yaklaştı. Aşağı yukarı üç yüz gramın üzerinde bir malzeme oldu. Kayığın sırtını bununla kaplayacağız şimdi.
Çayını da iç. Sen telefona bak, arayan oldu.
Ha bir şey. İsmail.
Tamam işte bak.
Kimmiş?
İsmail ya.
Tamam bak işte.
İsmail Kartal mı?
Hayır hayır.
Te, te, çayını da al da git oraya.
Şimdi bundan iki damla peroksit katacağız. Böylece şeyimizin donma ayarını artırmış olacak. Döktüm bunu. Anca döküldü. Heh. Yoksa fazla koyarsak bu ne yapar? Anında donar.
Şimdi bunu kayığa uygulayalım.
Geç baba.
Benim şeyimi ne yaptı o ya?
Ne yapayım baba?
Benim fırçam elindeydi.
Bilmiyorum ki baba.
Batuhan! Fırçayı ne yaptın oğlum?
Getir çabuk. Aha, aha baba aha. Aha. Taburenin üstünde.
Sen benim fırçamı niye alıyorsun ya?
Taburenin üstünde. Sen devam et baba.
Hadi bakalım. Şimdi bir de kayığın üstünde bunu uygulayalım. Yine dedeye yardım edecek mi oğlum? He? Hadi bakalım. Ne yapalım? Üfleyelim değil mi? Hadi bakalım. Bunları şöyle buradan alalım. Hadi bismillah. Ne yapalım oğlum? Bunu şimdi böyle ne yapacağız? Uygulama yapacağız.
Ben de yapacağım diyor.
Sen de mi yapacaksın? Sür bakalım, hadi sür.
Sür oğlum.
Sür. Çabuk çabuk.
<laughs>
Tamam. Aferin oğlum. Yardım etti dedesine.
Elini sürdüğün zaman ne olur Batuhan? Buralar kirlenir o zaman değil mi oğlum?
Baba.
Dur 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 bir onu elleme. Buraya sürme. Geri çekil. Adam geri çekil bak. Üstüme, üstümüze bulaşır, tamam mı? Geri çekil dedim Baybars. Batuhan.
Batuhan buraya gel.
Tamam yardım ettim işte tamam.
Az gel.
Oraya değil. Bastır ha. Üfle bakayım. Tamam üfle oğlum. Üfle üfle üfle. Üfle oğlum üfle üfle üfle. Tamam yeter şimdi. Bayağı oldu şimdi tamam mı? Evet. Aferin oğlum üfledi ya. Evet. Yardım ettin mi dedeye oğlum? Oho. Dedeyi de üfledi lan.
<laughs>
Oho. Dedenin tozlarını uçurdun yani. Hemen la. Aferin oğlum. Bu adam çok çalışıyor ya. Bu adam çok çalışıyor.
Tamam tamam yapma tamam.
Dedeyi üfle dedeyi.
Dedi üfle dedi.
Aferin. Oho. Az geri git şimdi. Az o tarafı yapalım. Git. O yana git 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 geri git geri git. Hemen lan. Dedenin tozunu attırdın herhalde. He?
Emila. Aha. Vay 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 vay. Dedemin tozunu attırdın yani. Tamam. Şimdi tekrar kapanma düğmesine basalım.